Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Warlock rehberine devam ediyoruz. Sabah bir önceki Monk rehberini gördünüz, akşam bunu gördünüz. Birbirine devamı niteliğinde ikisini beraber çektim. Aynı tiple nasıl karşımıza gelmeyi başardın gibi sorular gelmesin lütfen. Hemen mikrofonumuzu da düzeltelim. Çünkü saçlarım biraz garip. Yani normalde sizin karşınıza çıktığım tarzda değil ama acı gerçek çünkü benim saçlarım böyle arkadaşlar. Hani video çekmeden önce özellikle ıslatıp tarayıp falan bir şeyler yapmam gerekiyor. Hani kıvırcığa yakın. Evet. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi Warlock rehberi ya arkadaş, ne kadar çok Warlock varmış memlekette. Sanarsın herkes Warlock oynuyor. Yani her videonun altında illa onunla ilgili bir sürü yorum var böyle. Warlocklar fel gücünü falan kullanıyorlar biliyorsunuz. Düşmanların acı içinde kıvranmasını izliyorlar falan. Boş verin bunları, hadi biz Warlock rehberine geçelim. <laughs> Şimdi Affliction Warlock. Corruption. Bu arada cam açık arkadaşlar. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok bu konuda. Ufaktan köpek havlıyor da ben duyuyorum. Siz de duyuyorsanız artık affola. Corruption skillimize bakalım. %3 mananızı alıyor. Öncelikle burada yazan açıklamayı okuyalım. Bu önemli bir açıklama. Yani bütün klasların ne olduğu burada yazar. Oynayış tarzınızı belirleyecek şey budur. Damage over time, DOT dedik biz buna daha önceki rehberlerde izleyenler vardır. Damage over time spellleri üzerine kurulu. Yani düşmanınıza bir anda böyle çıt çıpas diye vurabileceğiniz bir skill yok. Var yani de çok bir işlev görmüyor. Siz bütün zehirleri atıyorsunuz, kıvranışını izliyorsunuz. Ha, böyle yani. Cidden. Corruption %3 mananızı götürüyor. 40 range'i bir kere söylüyorum. Bütün skill'ler 40 range. Instant anlık olarak basabiliyor. Adama 14 saniye boyunca Shadow Damage vuran bir zehir atıyor arkadaşlar. İkinci skill'imiz Agony. %3 mananızı alıyor. Instant anlık basılıyor tekrar. 18 saniye boyunca kalıcı çok güçlü bir zehir atıyor arkadaşlar. Zehirin vurma şekli azdan çoka doğrudur. Yani az vurur, çoka doğru ilerler. Tekrar Agony attığınızda o an hangi hasarda kalmışsa o hasarı vurur ve artarak tekrar devam eder. Agony, yani Agony skill'i hasar vururken Soul Shard kazanma ihtimaliniz var. Soul Shard'lar bundan arkadaşlar. 5 adet Soul Shard'ımız var. Tıpkı diğer sınıflarda söylediğimiz gibi bu da spesifik bir şey, yani Death Knight'ın Rune'i gibi, yeni gelen Arcane Mage'in spell'i gibi.
Bunları biriktiriyorsunuz ve bunlarla başka skill'ler basabiliyorsunuz. Mesela Unstable Affliction denen skill'i basmak için bir adet Soul Shard'a ihtiyacımız var. 1,5 saniye casting süresi var. Yüksek bir Shadow Damage vuruyor 8 saniye boyunca arkadaşlar bu skill. Eğer hedef ölürse harcadığınız Soul Shard geri geliyor. Eğer bu skill yani unstable demek, bu basit bir şey değil. Neden? Hemen açıklayalım. Eğer bir skill yani biri bunu dispel etmeye çalışırsa bu skill'i dispel eden çok yüksek bir shadow damage'ı direkt yer. Ayrıyeten 4 saniye silence olur. Yani bu skill, siz Affliction Warlock'sanız, hani derler ya, ben de buysam, ben de Affliction Warlock'sam her şeyi dispel edebilirsin, yani kaldırmak, dispel etmek. Priest'ın var, Shaman ama Healer bütün sınıfların var mesela. Kötü efektleri kaldıran bir skill'i var. Bunu biri kaldırmaya çalışırsa yüksek bir hasar yiyerek 4 saniyede silence oluyor. Yani bu skill kalkmıyor kısaca kaldırılmaya. <laughs> Yani ne derler, teşebbüs bile edilmiyor. Daha riskli çünkü 4 saniye silence ne demek? Drain Life %3 mananızı alıyor. Her saniye fazladan 4800 mananızı alıyor. Channel bir skill, yani devamlı da olan bir skill. Siz bastıkça vurmaya devam ediyor bu skillimiz. Orta seviyede hasar vurur. Her 6 saniyede sizin toplam canınızın %18'ini doldurmuş olur. 6 saniyede toplam canınızın %18'ini doldurur. Hedefteki Corruption bu. Agony bu. Bu Unstable Affliction bu. Her biri için %50 daha fazla vuruyor. Yani üçü de varsa hedefinizde %150 daha fazla vuracaksınız. %150'nin mantığı arkadaşlar, 100 vuruyorsa 150 vurur değildir. Bu %50 fazla vurmaya tekabül eder. %100 fazla vurmak bir kere direkt olarak iki katını vurmaktır. %150 ise 2,5 katını vurmaktır. Yani 100 vuran bir skill %150 daha fazla vuruyorsa 250 vuracak demektir. Bu matematiksel bir şeydir. Yani orada çok karıştırılan olmuş. Diğer rehberlerde %100'ün üstündeki yüzdeler için bunun hesabı böyle yapılıyor arkadaşlar. Diğer bütün sınıflar için de geçerli. Hani %200 fiyatı artmış bir ürün 3 katı fiyatına çıkmıştır. %100 fiyatı arttıysa 2 katındadır yani. Bu şekilde. Mastery'si Affliction Warlock'un Agony, Corruption ve Unstable Affliction %62,5 daha fazla vuruyor arkadaşlar. Bu Seed of Corruption bu alan skillimiz. Bu bildiğimiz bir alan skill'i. Bu da Fel Hunter çıkarmamıza yarıyor. Şimdi Demonology Warlock. Asıl zurnanın zırt dediği yer sanırım burası. Ben de baktım, evet, yani biraz dolandım Demonology ile. Fark ettim, skill'leri falan boşaltmışım hatta niye öyle bir şey yaptıysam.
Geri koy. Neyse koymayalım. Oynayacak halim yok. Bayağı bir değişiklik var. Arkadaşlar, Demonology Warlock nerflenmedi. Haberiniz olsun. Yani bunu düşünenler karakteri açıp talentlarını baştan dizsin veya skill'lerini kaldırıp baştan dizsin. Yanlış yanlış sırayla yanlış şeyler atıyorsunuz demektir. Demonology Warlock'un bufflandığı yönünde Blizzard'ın açıklaması. Oraya bir dikkat çekeyim çünkü Demonology Warlock'la ilgili yani yorumlarda da gördüm. Guild'de de konuşuluyor. Öyle nerf falan yemedi yani, onu bilin. Ama anlatalım. Shadow Bolt skill'imiz. Atıyorsunuz düz Shadow Bolt atıyor yani. Az bir Shadow hasarı vuruyor. Bir tane Soul Shard üretiyor bu da. Call Dreadstalkers. İki tane. Ben neyi anlatıyorum? Demonology, evet. Call Dreadstalkers. İki tane Soul Shard istiyor. 40 range'den atılıyor. 2 saniye casting süresi var. 15 saniyede cooldown'ı var. Yani masraflı yok yok. Hedefinize 12 saniye boyunca saldırma komutuyla 2 adet Dreadstalkers Demon'u çıkartır. Hedef olmadan basılmıyor mu? O zaman bir hedefe basacağız. Falan bu da uçmuyor. Basacağım. Kusura bakmayın yani Dreadstalkers'ı görmek istiyorum. Çok uzakta değilmişiz Allah'tan. Uzaktaymışız da be. Aynen. Şuradaki targetlardan ne o kukla işte atış deneme tahtası, ona bir Dreadstalkers'ı basalım. Sadece efekt olarak merak ettim. Yani nasıl bir şeyler geliyor. 85 level bu. Soul Shard'ım yok. Bas bakayım. İki tane kurt çıkartıyor arkadaşlar. Tabi demon bir kurt, yani normal canlı yaşayan tarzı bir şey değil. Thunderbluff Protector neden? Yani dövme onu. Dreadstalkers'ı da görmüş olduk. Neden gördük bilmiyorum. Bu. Hand of Gul'dan'dan bahsedelim. Bu önemli bir skill. İçi Wild Imp'lerle dolu bir meteor oluşturuyor. Yani imp'lerle dolu bir meteor oluşturuyor. Bu meteor düştüğünde yüksek bir hasar veriyor. Bu impler meteor düştükten 12 saniye sonra daha, yani 12 saniye boyunca kalıcı oluyor ve meteoru düşürdüğünüz yerdeki hedefe saldırıyor. Bu alan skill'i değişik bir çalışma mantığı var. Soul Shard sayınıza göre atlayan düşen imp sayısı değişiyor arkadaşlar. 5 shard'ınız olduğu için en fazla 5 imp atabiliyor. Yani Hemen deneyelim. Siz bana da kızıyorsunuz şimdi. Warlock'u denedin, şunları göstermedin falan diye. Attık Hand of Gul'dan skill'imizi. Gördünüz 1, 2, 3. 3 tane Soul Shard'da attım. 3 tane imp çıktı. Imp'ler vurmaya devam ediyor. Yani Demonology Warlock'u aslında kendisi demon olmaktan çok demonlara hükmetmek adına gerçekleştirmişler. Değiştirmişler. Daha doğru bir kelime. Şimdi Demonic Empowerment. Bu ilginç bir skill. %6 mananızı alıyor. 1,5 saniye casting süresi var. 12 saniye recharge süresi var. Recharge'ı daha önce anlattık. 3 adet de şarjı var. Yani arka arkaya da basabilirsiniz. 1,5 saniye casting'den sonra tabii. Aktif olan 3 demon'ı. Yani bir demon'ınız zaten siz Warlock olduğunuz için var. Fazladan da çıkartabiliyorsunuz. Imp'ler, şu skill'ler gördüğünüz gibi. Aktif olan 3 demon'ı karanlık enerjiyle güçlendiriyor. Haste ve health'leri, yani saldırı hızları ve canları %50 artıyor 12 saniyeliğine. Bu skill'in şimdi soruyorlar hani 5 tane imp var, bir de Dreadstalkers var, bir de benim kendi şeyim var. Hangisini neye göre seçiyor? Her zaman en güçlü olan 3 demon'ı seçiyor arkadaşlar. Demonology formda olmanızın size verdiği mastery de şu. Ya gürültü yapmayın şurada ya. Takır tukur kafamın içinde. Aa, şuradan bakalım. Demonology mastery'si de şu. Master Demonologist Master skill'iniz. Demonic Empowerment, yani şu skill %50 ataklarını da arttırıyor. Yani %50 haste ve canı artıyordu ya. %50 atağı da artıyor. Tabi bunu mastery ile vurduğu atağı arttırabiliyorsunuz. Yani intellect sizin kendi vurduğunuzu, mastery sizin demonlarınızın vurduğu atağı arttırıyor. Düz hesap. Ona da dikkat edin. Yani DPS anlara bakıp Demonology Warlock'un öldüğünü düşünüyorsanız bir iki kere daha düşünün. Evet, uçarken o da değiştirilmiyor. Şimdi Destruction Warlock'a geçecek olursak Demonology Warlock bu şekilde arkadaşlar. Daha anlatılacak bir şey yok ama dediğim gibi yani talent seçimleriniz, sizin kendi oynanış tarzınız, Mastery, Intellect dengeniz ve haste'iniz son derece önemli. Şimdi pardon ya, ben bir şeylere atlamışım ama geri geçmeyeceğim. Doom skill'ini unutmuşuz arkadaşlar. %2 mananızı alıyor, anlık basılıyor küt diye. Hedefinize Doom diye bir skill atıyor. Çok yüksek bir shadow hasar vuruyor. Hasar vurulunca Soul Shard üretiyor. Demonwrath diye bir skill'imiz varmış. Şimdi o talent olmadığımız için olmamış olabilir. Hemen anlatıyorum. %2,5 mananızı alıyor. Bu skill channeling bir skill, yani sürekli olarak vurulabiliyor. Demonlarınızı demonik bir enerji ile doldurur. Skill'in açıklaması bu. Her saniye demonlarınıza 10 yardta bulunan herkes shadow hasarı yer. Yani bir demonunuz solda, bana bakın şu an kamera buradayız. Bir demonunuz solda, öbürü sağda.
Siz bunu bastığınız anda ikisinin de 10 yardda bulunan, yani bunun 10 yardı ayrı, bunun 10 yardı ayrı. Bu şekilde hasar atıyorsunuz. Demonwrath her hasar vurduğunda %15 ihtimalle Soul Shard kazanırsınız. Şimdi ortalıkta çok demon varsa ve çok mob varsa, yani kalabalık bir yerde, AoE atılacak bir yerde Demonwrath, bir sürü de demonunuz varsa bunu bastığınız anda Soul Shard'larınız muhtemelen sonuna kadar dolar arkadaşlar. Yani bunu da atlamadan geçmeyelim istedim. Şimdi Destruction Warlock, bunun da nerflendiğini düşünüyorsunuz. Blizzard'ın açıklaması yine tam tersi. Artık bilmiyorum neler olacak, neler değişecek. Bu sizin karar vereceğiniz bir şey. Sonuç olarak. Şimdi bakalım. Destruction Warlock. Incinerate. Bu yanma arkadaşlar. Hedefinize doğru ateş topu atıyor. Orta seviye hasar veriyor. %6 mana istiyor. 2 saniye casting süresi var. Basit özelliği olan bir şey değil. Immolate. %6 mananızı alır. 1,5 saniye casting süresi var. Hedefinizi ateşler ile yakar. Vay anam vay. Az bir fire hasarı verir. Yüksek bir damage over time özelliği vardır. Immolate kritik vurursa %30 şans ile soul shard kazanırsınız. Yani DPS'i düşük veya oynadığı, çünkü şöyle bir şey. Ben bu açıklamayı niye yapıyorum? Kime sorsan kendi oynadığı class nerflenmiş. Ya böyle pek olamaz arkadaşlar. Bir şeyleri yanlış yapıyorsunuzdur veya anlamamışsınızdır. Immolate'iniz kritik vurursa %30 şansıyla Soul Shard kazanırsınız. Yani kritiğiniz ve haste'iniz yüksekse Immolate ile sürekli Soul Shard kazanabilirsiniz. Çünkü damage over time vuruyor. Conflagrate skill'imiz var. %2 mananızı alıyor. 40 range'den 8 saniye recharge var. 2 şarj olarak üstünüzde bulunuyor arkadaşlar. Bu skill hedefinizde patlama yaratıyor. Orta seviye fire hasarı vuruyor ve soul shard üretiyor. Backdraft denen bir pasif yaratıyor ve Incinerate ve Chaos Bolt'un cast time'ı %30 saniye, %30 düşüyor. Ha, demek ki bunu atmadan önce bu ikisini basmıyorsunuz. Çünkü işte atma süresi ne azaltıyormuş yani? Casting süresini, atarkenki harcadığı süreyi azaltıyormuş. %30 bile az bir şey değil. Demek ki ilk bunu başlıyorsunuz. Ki iki charge olarak bulunması, 8 saniye recharge'da beklemesi, o iki charge'ı doğru kullanarak daha yüksek DPS yapabileceğiniz anlamına gelir. Chaos Bolt var arkadaşlar. Çok yüksek bir Shadow hasarı vuruyor. Chaos Bolt her zaman kritik vuruyor. Chaos Bolt'u gösterelim ya. Buraya geldi mi? Gel be. Gelme. Aa, Chaos Bolt burada. Bak hemen atayım, kritiğimizi vuralım. Niye atmıyor? Ya iki soul shard da isteme benden ya.
Heh, atalım bak. Chaos Bolt'u attım. Böyle Chaos bir Bolt attı şimdi. Ben ne yaptım ya? Niye o kadar çok vurdu? Ha, mob 85 level. Neyse. İki soul shard'ınız lazım. Yüksek bir shadow hasarı vuruyor. Skill'in açıklaması önemli. Chaos Bolt her zaman kritik vuruyor. Başka bir kaçarı yok. Kritik, yani üstünüzde kritik stat olan kritik mesela bu karakterde %12'ymiş ya. Kritiğiniz de sizin yani bu skill'i vurduğu damage'ı arttırıyor. Hasarı arttırıyor. Yani skill zaten kritik vuracağı için kritik şansınızı vuracağı hasarı arttırıyor. Mastery'si Chaotic Energies arkadaşlar. Değişik bir mastery olmuş. Yani Destruction Warlock'a yakışır bir mastery olmuş. Destruction skill'leriniz %40 fazladan başka bir çeşit hasar vurur. Yani Frost damage vurabilir, Shadow damage vurabilir, Nature damage vurabilir. Artık physical vurur mu bilmiyorum. Rastgele demiş. Yani randomly hani muhtemelen onu da vurabilir. Değişik bir sistem olmuş bu. Bilemedim. Ciddi anlamda bilemedim. %40 fazladan vuracak ve başka bir hasar da vuracak. Imp mimp çıkartıyor. Geri kalanı ile ilgili özel bir şey yok. Çünkü Blizzard'ın patch notlarına yazmadığı şeyleri ben okumuyorum arkadaşlar. Herhangi bir risk olmasın diye. Çünkü hani patch notuna yazmadıysa ileriki bir vadede kaldırmayı düşünüyor olabilir. Değiştirmeyi düşünüyor olabilir. En basitiyle çok önemsiz şeyleri yazmamış durumdalar. Hani bazı pasifler bile yazılmış. Bu pasif olmazsa olmaz ama Summon Imp'i yazmamış adam. Yani size kesinlikle yanlış bir şey söylemiyorum ama Summon Imp'in de artık ne işe yaradığını bilmemek, yani ya bunu da sormak çok şey olur, gereksiz olur. Summon Imp işte, Imp çıkartıyor, yani bunun daha bir şeyi yok. Üstünde tartışılacak, konuşulacak ve kafa patlatılacak bir skill değil çünkü. O bakımdan bazı skill'leri eksik bırakıyorum. Warlock rehberimiz bitti arkadaşlar. Kritikle ilgili ilginç bilgiler var. Özellikle Demonology bölümünde, Destruction bölümünde de öyle. Hani bakalım göreceğiz. Yani nerf yendiği düşünülüyor. Özellikle şuna dikkat edin arkadaşlar. Hani yorumlarınızı görmek istiyorum. Cümleyi yarıdan alıp da şey yapanlar da var. O yüzden yorumlarınızı görmek istiyorum. Ama bir patch düşünün ki bütün klaslar nerf yemiş. Ya böyle bir şey mümkün zaten değil. Hani mantıklı düşünüldüğünde böyle bir şey olamaz. O yüzden dediğim gibi klasınızın nerf yediğini düşünmeyin. Klasınızı beğeniyorsanız oynamaya devam edin. Doğru talent'ı bulduğunuza karar verin. Size en doğru oynayışı bulduğunuza karar verin. Çünkü daha önce de söyledim bunu. Benim Demonology Warlock anlayışım senin Demonology Warlock anlayışından değişik olabilir. Ben kritik kasıyorumdur, sen haste kasıyorsundur. Senin bileceğin iş. Sen haste'le sürekli Soul Shard üretip Hand of Gul'dan, yani ortada sürekli imp bırakmak istiyorsundur. Ben kritik kasarak ne bileyim başka şeyler yapmak istiyorumdur. Ve Affliction Warlock'la sen Drain Life üzerine haste kasılı bir şey oynuyorsundur. Ve ben Drain Life istemiyorum ve zehirlerin daha fazla vurmasını istediğim için tamamen intellect ve kritik üzerine kasıyor olabiliyorum. Bunlara göre sen talent yapmışsındır. Bunlara göre ben talent yapmışımdır. PvE için konuşacak olursak. PvP işi zaten apayrı bir iş. Hani o tamamen zaten spesifik. Ben şeyi her zaman söylerim. PvP'de siz oynuyorsunuz arkadaşlar. Talent'ları lütfen kendinize göre seçin. Sitede yazanlar o anlık doğru olabilir. Ama gidin siteyi bırakın. Arenalarda mesela en iyi olan karakterlere bakın işte. Bir Warrior dünya 5.si atıyorum. Bir Warrior da dünya 13.sü. İkisine bakın, talentlar yani ikisi de Arms oynuyor olsa bile talentlarda farklılık muhakkak oluyor. Çünkü sizin oynayış tarzınıza göre değişebiliyor. Hiç olmaz denen şeylerle harikalar yaratabilen var ki şayet Brewmaster Monk'la bir arkadaş dünya 84.sü olmayı başarmış 5v5 arenalarda. Yani Brewmaster'la ben arenaya girsem muhtemelen tokat yerim ama olmuyor değil. Hani doğru bir build, doğru bir şey. Build kavramına bu patch'te önem çekildi arkadaşlar. Stamina, ama stamina diyorum. Kritik, haste, master. Bunlara neye kasacaksınız? Üçünün de önemi arttı. Hani kritikten birçok skill artık etkileniyor. Kritik tutan başka bir skill başka bir şeyi genelde tetikliyor. Haste sizin bir şeyleri atma hızınız. Atma hızınız yüksekse kazanma hızınız yüksektir. Vurduğunuz hasar dolaylı açıdan çok yükseliyor. Mastery'de vurduğunuz bir şeyin daha fazla hani vurması. Dediğim Mastery burada yazıyor mesela. Vurduğunuz farklı bir türden damage atacak diyor. %40 diyor. %40 Mastery ile yani. Yani bilmiyorum. Aldığınız hasar da %8 düşecekmiş mesela. Hani bu Blizzard'ın açıklamasında yazmıyordu. Kalkacak da olabilir. Versatility dediğimiz gibi başka bir şey, aldığınız ve vurduğunuz ve hasarı ve healing'i arttırırken aldığınız hasarı düşüren bir şey. Hani sizin tamamen anlayışınıza bağlı bir şeyleri oynamak, kasmak veya buildlendirmek çok değişik bir oyun olmuş şu patch'te. Üzerinde bayağı tartışılacak şey ortaya çıktı. O yüzden ben sizden rica ediyorum. Warlock'la ilgili soru sorunlar bu bölüm altına gelsin. Zaten ciddi derecede Warlock oyuncusu var takipçiler arasında. Ona en azından eminim yani. Bir şeyleri tartışacaksınız. Abi bu talent mı? Bu skill mi? Siz beyler siz ne yaptınız şu son patch'te falan şey, bir şeyler soracaksınız. Bu videoyu bir rehber yani topic olarak, başlık olarak kullanalım. Videonun altında tartışmalarımızı beraber sürdürelim. Tartışmalar artık test yaparız. DPS testleri vesaire. Onlar ileriki aşamalar. Yani bu rehber videosu size en azından bir yol gösterici olsun. Bir şeyleri yani Warlock nerflendi diyen, net olarak son cümlemi söyleyip bitiriyorum. Warlock nerflendi diyen bir şeyleri yanlış yapıyordur. Bundan daha basit bir cümle yok herhalde.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Öncelikle Rogue rehberimiz <laughs> olmayacak. Rogue rehberi bekleyenlere biraz üzüntü olsun yani. Biraz üzülsünler. Şaman ve Warrior geliyor, Rogue gelmiyor. Rogue karakterini sevmediğim için çekmeyeceğim falan. Ya öyle bir şey yok tabi. Blizzard biliyorsunuz Pirate Talent'ı koydu. Hani Combat Talent'ı artık değişti. Pirate'lara yönelik bir şey oldu. Korsanvari yani, böyle tek gözü kapalı, bir elinde silah falan. Bunu yapmaya çalıştı. Bunu da koyarken patch notlarında yaptığı açıklama şimdilik koyduk, Legion gelsin bir daha bir bakarız modunda olmuş ve skill'leri açıklama yoluna gitmemiş Blizzard. Hani ben Blizzard açıklamadıysa ben açıklasam ne kadar doğru olur. Demek ki bir daha bir değişiklik yapma planları var. En azından Rogue için biraz daha bekleyelim, görelim. Değişmeyecek kanısına vardığımızda çekeriz. Onun dışında Shaman ve Warrior da geliyor zaten. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.